Bu arada ambulans geliyor ama sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor, nereden geliyor bilmiyoruz yani. Evet. Burada önemli bir olay var. Hem polis hem ambulans, bayağı bir acil bir durum var. Yani şimdi bu ambulans şoförü mesela vıy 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 aman Allah'ım ona çarpmayalım, aman oradan geçelim, aman bir an önce acil durum var, arkada hasta var, tehlikeli durumu var diye harıl harıl adrenalin yüksek hastayı acilen hastaneye ulaştırmaya çalışıyor. Bir sürü, bir sürü gayret. Yani o kadar önemli bir meslek ki ya inanılmaz önemli. Hayati derecede önemli. Zaten hayati risk taşıyan kişileri taşıdığı için onun içinde geçiş üstünlüğü var. Hani polisten daha önce bile geçiş üstünlüğü var. Bu kadar önemli iş yapan adamlar 30-40 bin lira para alıyorlar, konuşuyorum ben. Ya bu maaşlarla çalışıyorlar. Ne bileyim yani 15-20 bin lira en ucuz kira İstanbul'da. İki defa markete gitsem 5-10 bin lira paran gidiyor. Nasıl geçiniyorlar, çocuk okutuyorlar, ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Hakikaten zor yani. Bu problemlerin çözülmesi lazım. Tüm sektörlerde var bu. Yani şimdi hangi baba anne oku oğlum, çalış, mücadele et, bak çok önemli bir meslek, ambulans şoförü ol, ne bileyim ambulansta sağlık hizmetlerinde çalışan bir personel ol diyor ki yani. Görüyor onların halini, yaşadıkları zorlukları, dolayısıyla toplum artık en önemli meslek gruplarında aday bulamıyor yani. Ya insanlar çalışmak istemiyor yani. Enteresan yani. Bunun çözülmesi lazım bir şekilde. Yani öğretmen abi ya. Öğretmen ya. Herkesi öğretmenler yetiştiriyor. Yani bu sadece ilkokul öğretmeninden bahsetmiyorum. Yani bu ileri düzey akademisyen öğretmenler, profesörler, üniversitedeki hocalar, yani bunlar olmasa hiçbirimiz meslek sahibi olamayız. Hiçbir ülke kalkınamaz ama onlar zor geçiniyorlar ya. Ek ders, özel ders, şu bu falan yani bu. Ya bir ülkede yani eğitimin belli bir noktaya yükselebilmesi, kültür düzeyinin iyi olması, üretken gençlerin yetişmesi için öğretmenlerin çok iyi olması lazım. Öğretmenlerin akademik olarak çok iyi olabilmesi için bir kere geçim derdi düşünmemeleri lazım ya. Bence herkesi yetiştiren onlar olduğuna göre en yüksek kazanç grubu onlar olmalı ya.